Göz kapağı ameliyatının riskleri alt ya da üst kapağa göre değişiyor. Üst kapak genellikle daha az riskli desek bile aslında onda da iki taraflı e, operasyon, iki taraflı organ olduğu için göz kapakları e, simetrinin sağlanması en önemlisi. E, Bunun dışında aşırı miktarlarda deri çıkartıldığı zaman göz kapaklarını kapatmada zorluklar oluşabilir. Bu özellikle alt kapakta son derece önemli. Çünkü alt kapak yer çekiminden ve konuşma, gülme gibi hareketlerden de etkilendiği için bu bölgede çıkarılacak fazla deri çok ciddi anlamda sorunlara yol açacaktır. Tecrübeyle bunun üstesinden gelmek mümkün. Gerçekten incelik isteyen, aslında zor olmayan ama incelikleri fazla olan bir ameliyat.